Ne yapalım önce?
E, bir e, cheesecake yapacağız. E, peynir madem var, peynir keki yapalım dedim.
Hı hı. Hı hı.
E, onun bir alt zeminini yapacağız. Alt zemini içerisinde e, evet, kefirli cheesecake, e, hurma kullanacağız.
Kefirli cheesecake. Kefirimiz bu halde, tekrar gösteriyorum şöyle.
Yani e, hurmayla ve cevizle bir alt zemin yapacağız.
Hı hı.
E, şimdi e, bu cheesecake pişmiyor.
Hı hı.
Pişmeyen bir cheesecake. Ne kadar hurma koyarsak o kadar da ceviz ekliyoruz ve ikisini iyice karıştırıyoruz. Ee, dediğimiz gibi cheesecake'in alt zemini. Ne- Neyden yaparlar cheesecake zemini Esra Hanım?
Evet, hamurdan.
Ee, yok, bisküviden yaparlar.
Bisküviden. Tabii.
Bisküviyi alırlar, tereyağıyla karıştırırlar. Ee, bisküvinin içinde ne var? Bir sürü e, etiketini okuduğumuzda katkı maddeleri var. Bir meyve, meyveyi ve cevizi kullanacağız.
Ne gerek var? Bisküvimizi kendimiz yaptık. Bakar mısınız güzelliğe?
Ee, biz bunda hiç şeker kullanmayacağız. Şimdi hangi kalıbı kullanalım?
Hı hı. Yuvarlağı kullanalım peki.
Yuvarlak kullanabiliriz. Evde eğer kalıpları yoksa bir fincanın e, alt zeminine koyabilirler. Yani bir kahve fincanı koyabilirler.
O da güzel olur, doğru. Hı hı.
Şimdi e, hurmalı olan e, karışımı şöyle güzelce e, şeyin e, bu çember kalıbımızın alt zeminine sıkıştıracağız.
Hı.
Şöyle daha küçük bir kaşıkla. Hatta burada çocuğumuzdan yardım isteyebiliriz. Hadi bakalım gel şöyle e, şöyle bastır bakalım.
Çok güzel olur, evet.
Değil mi? Birlikte paylaşmak bir şeyi
Sen de yap deriz.
Evet, bir çocuk
Evet.
daha keyifli.
bir herhangi bir şeye emek sarf ettiğinde o onun için çok daha değerli oluyor.
Evet.
İster yaptığınız evdeki oyuncaklar olsun, ister gıdalar olsun.
Şimdi evet.
Çok katılıyorum.
Şimdi bu alt zemin sadece hurma ve cevizden oluşuyor. Ee, siz bunu yuvarlak toplar haline getirip sadece alt zemini çocuklarınıza kendi yaptığınız bir çikolata gibi sunabilirsiniz.
Acayip lezzetli de güzel.
Çok güzel.
Yani bir,
Çok güzel.
Gerçekten çikolata tadında.
Teşekkür ederim. Çok.
Elinize sağlık.
evet.
Bu arada bir de
İpek Hanım.
Ha.
hani ben biliyorum niye pişirmediğinizi ama özellikle niye pişirmediğinizi de söylerseniz.
Hı hı.
Çünkü anne babalar özellikle bence ondan faydalanacaklar.
Hep kefiri mi? Kefir peyniri mi?
Hayır, şeyi, cheesecake'i.
Ha, alt zemini mi? Ha, cheesecake. E, ben zaten hani hiç pişirmeden yaparım. Hiç pişirdiğim cheesecake'ler, hani o hamurlarla uğraşmak e, çok zahmetli ve çok uzun. Şimdi bunun yapma pro, pro, tabii probiyotiği zaten pişirmeyeceğiz.
Bir de probiyotikler sonuçta canlı, evet.
Üst zemini pişirmeyeceğiz.
İşte hayır,
Hani alt zeminiyle üst zemini
Sıcakla da bir araya
hayır, annelere
sıcakla elli
gelmemiş oluyor.
aktarmak
derece, ha tabii tabii
Tabii.
açısından bunu söylüyorum.
Evet.
Çünkü
elli dereceyi geçtikten sonraki değeri zaten azalıyor
Doğru. Pişiyor.
tamamen gidiyor. Yani çünkü canlı bunlar.
sıcaklıkta, tamamen gidiyor.
Evet.
Şimdi yapım süresi on dakikayı geçmiyor.
Güzel.
Hemen şeye geçelim. Üst zeminine geçelim. Ne yapacağız? Ee, biraz kefir peynirimizden koyacağız.
Hı hı.
Evet. Ee, ne kadar koyduk? Ee, şöyle iki kaşık kadar koyduk ve onu balla tatlandıracağım. Ne kadar bal derseniz ben şimdi bunu bir kaşık kadar koyuyorum.
Hı hı.
Size tattıracağım. Yüzünüz ekşimemeli. Yani yüzünüz gülümsetmeli bu tat.
O da tat katıyor.
Onun için neşeli bu.
Evet.
Evet.
Onun için neşeli probiyotik tatlı.
Evet.
<laughs>
Ee, sadece karıştırıyoruz. Yani hurmayla cevizi karıştırdık. Alt zemin yaptık. Ee, ve balla kefiri karıştırıyoruz. Üst zemin yapıyoruz. Ee, sadece iki karışımdan oluşuyor. Şöyle bir tadına bakın bakalım.
Onun tadına biz bakarken bir
Gökhan Bey.
Hmm.
misafirim daha var. O da gelip tadına baksın istiyorum.
Hı hı.
Hmm.
Doğrusunu isterseniz hamile eğitim uzmanı ve bebek hemşiresi Ayşe Öner hanımefendi de bizimle birlikte.
Muazzam.
Ayşe Hanım, buyurun lütfen.
Yerleştirmeyeyim o zaman. O da ona da bak.
Ayşe Hanım da gelsin. O da belki bence meraklı gözlerle izliyordu.
Kim ben şöyle? Evet evet.
Görmek isteyecektir yakından diye
Ayşe'cim hoş geldin.
Doktor Bey
düşündüm.
Nasılsın?
merhaba. Çok, çok teşekkür ederim.
Ne var ne yok?
Siz nasılsınız?
Ne güzel seni görmek.
Evet, biz bir taraftan o zaman yapmaya devam edelim.
İpek, e,
Belli ki orada keyifli bir...
Hoş geldiniz Ayşe Hanımcığım.
e, hoş bulduk. İpek Hanım'ı tanırım ben.
Öyle mi? Aa, ne
Muhteşem şeyler yapar.
Tanışıyoruz.
güzel, hoş geldiniz.
Evet. Merhaba, hoş bulduk.
Biz de bugün tanışmış olduk sizinle. Tam zamanda geldiniz.
Evet.
Kayınvalideniz sizi seviyormuş derler ya, öyle.
Evet, çok lezzetli. <laughs>
Tam olarak e, cheesecake'in üzerine şimdi bu yaptığımız e, karışımı mı gezdiriyoruz?
Kefir, evet. Kefir ve bal karışımı.
Çok da kolay. Çok da kolay gerçekten.
Hmm, süper.
Evet.
Olmuş mu tadı? Tamam. Yani tutmayabilir,
Çok lezzetli.
Hakikaten çok lezzetli.
az gelebilir. Evet.
Evet.
Şimdi üstüne,
Cheesecake gibi sanki değil mi şeyi, e,
Evet, onu
evet.
lezzeti?
alternatif olarak İpek Hanım düşündü zannediyorum, değil mi?
Onun alternatifi bu. Üzer, evet, üzerine bu güzel kefirli, ballı karışımı güzelce yayıyoruz.
Evet. Hmm.
Ee, ondan sonrasında sadece meyveyle süslemesi kalıyor.
Hı hı.
Mevsim meyveleriyle süslersek belki sevmediği bir meyve varsa onu kediye, tavşana, e, böyle bir ayıya çevirebiliriz.
O, onu da
Onlarla da eğlenceli ve neşeli hale gelecek.
getireceğiz ve